Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli mümin kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif hepimize bereketler getirsin. Tövbe, istiğfar ve amellerimizin kabul olması muhtemel bu ay hepimizin umutlarının, beklentilerinin, rahmetinin tecelligahı olsun. Aziz kardeşlerim, i'tikaf diye bir ibadeti duyarız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bize intikal eden çok mühim sünnetlerden birisidir. Belki öğle namazının sünneti kadar yaygın ve müekket değildir ama çok mühim sünnetlerden birisidir. İ'tikaf özellikle Ramazan ayının son on gününü namaz kılınan bir camide gündüzlü geceli olarak geçirmek demektir. Mümin kadınlar için ise bu evlerinde namaz kıldıkları odayı kapalı tutup itikaf odası yaparak geçirecekleri zaman olarak adlandırılır. Görünürde Müslüman elbisesini giyinip bir caminin içinde on gün kalıyor, yani bedenini oraya koyuyor görülse de asıl mesele müminin kalbini dünya hayatından koparıp Allah için namaz kılınan bir camiye taşımasıdır. Yani kalbi dünyadan koparıp ahirete hazırlık yapar hale getirmektir asıl itikaf. Kalbi koparabildiğimiz zaman özellikle de iman konusunu daha güçlendirmek, iman heyecanını ileriye taşımak gibi bir hedefi gerçekleştirmek için itikaf ibadetinin bir benzeri yoktur kardeşlerim. Ancak, ancak ailesi açısından ortamı uygun olmayanlar, mesela küçük çocuk var, bebek var, onunla muhakkak ilgilenilmesi, evin hanımına destek olunması gerekiyor. Baliğ, genç çocuk var evde, o çocuğun internete veya sağa sola baba yok diye açılma ihtimali var. Ya da evde yaşlı anne ve babaya hizmet edilmesi gerekiyor gibi bir ayrıntı varsa asla itikaf uygun olmaz. Asla uygun olmaz. Çünkü itikaf bir fazilettir, mübarek bir ibadettir. Ancak çocukların cehennemden korunması, internet ve arkadaş ortamında sapıklığa düşmemeleri Daha büyük bir görevdir. Büyük ve küçük arasında bir sıralama muhakkak yapacağız. İtikaf ibadetinin büyüklüğü, sevabı konusunda zaten hepimiz biliyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir şeyi yaptıysa onun önemini konuşmaya gerek yok zaten. Yapın buyurduysa bir daha ağız açmaya gerek yok. Ancak bir Müslüman itikaf mesela saydığımız sebeplerden, iş ortamından izin alamadığı için, girecek bir cami bulamadığı için yapamıyorsa itikaf, itikaf yapana hizmet edebilir. Onun yemeğini götürebilir, ihtiyacını karşılayabilir. Ben senin hizmetini yaparım, sen git itikafta kal yeter ki diyebilir. Biiznillahü Teala onun sevabına ortak olur Allah'ın izniyle. Kardeşlerim, itikaf konusunda bir iki uyarımı lütfen not etmenizi rica ediyorum. Birincisi, bu ibadet teşhir gördüğü kadar, reklamı yapıldığı kadar sevabını kaybeder. Bu gizli kaldıkça, Allah ile kul arasındaki heyecan olarak kaldığı sürece muhteşemdir. Yani düğüne gider gibi, hacca götürülür gibi itikafa gidilmez. Bir on gün kadar bulunamayabilirim şeklinde bilgi verilmesi gerekiyorsa bilgi verilmeli. Hanımı insanı aramasın, ne oldu bu adama denmesin diye ben itikafa giriyorum denmeli. Bu bir. Bir başka mesele de memleketimiz, yaşadığımız ülkemiz ne yazık ki herkesin birbirinden şüphe ettiği, devletin de herkesten şüphe ettiği enteresan bir kaos ortamına döndü. E, devletin kontrolündeki camilerde ben burada yatacağım bu, bu gece diye bir talepte bulunmak e, belli bir prosedür ve belli bir izin e, gerektiriyor. Bu makuldür. Kimin niye camide kaldığı belli olmayan bir ortamda e, yaşıyoruz. E, İmam orada neticede bir memur, onun malı değil, mülkü değil. Yani imamı töhmet altında bırakabiliriz. E, müftülüklerimiz neticede bunun sünnet olduğunu, önemli olduğunu biliyorlar. Gidip müracaat edip ben müsaade ederseniz mahallemin camisinde kalmak istiyorum diye dilekçe verilebilir veya müftülük tayin ettiyse filan cami bu işe uygundur diye oraya bir isim yazdırılabilir. Bunu böyle kavga gürültü konusu yapmadan mümkünse e, yaparsak huzurumuz bakımından büyük iş yapmış oluruz. Bir başka mesele de kardeşlerim, Geldiğimiz hayatta iyilik midir, kötülük müdür, lehimize mi, aleyhimize mi henüz belli olmamış. Enteresan bir cep telefonu afetiyle karşılaştık. Atsan atılmaz, tutsan tutulmaz, onsuz olmaz, o olunca iş olmaz, ibadet olmaz bir hale geldi. Cep telefonunu bırakamayan camiye itikafa gitmesin kardeşlerim. O başka işler yapsın. Yani kapalı da olsa cep telefonu yanındaysa senin, o seni itikaf yaptırmaz. Boşuna uğraşma. E ben kapattım. Ya istediğin zaman açamayacak mısın? Aklın ona takılacak senin. E, bu itikaf ibadeti bir tür toprağın üstündeyken kabir hayatı yaşamak gibidir. Onun provasını yapmak için bu zaten. E sen e, yani kabirde cep telefonu kullanabilecek misin? Böyle bir şey zannediyor musun? Yoksa teknoloji gelişiyor, kabirde de cep telefonu verirler mi zannediyorsun? Bir nevi ölüm provası yapacağımız bir yere cep telefonu götürmeyelim. E benim bağlantım var, annem hasta. Ha sen itikaf yapma zaten. Git ananın hizmetini yap sen. Buna dikkat edeceğiz. Ve başka bir konu kardeşlerim, sosyalleşme açısından işte arkadaşları götürdü, arkadaşlar geldi, orada camiyi inceledik, işte orada bir vaaz dinledik. Yok yok yok. Bunların hiçbiri olmayacak. Kabirde vaaz dinleyecek misin? Yukarıda bir telkin yapılacak, onu dinleyeceksin dinlersen, iman ehliysen inşallah. Onun dışında yani camide vaaz bile değil bizim konumuz. Sosyalleşmeyi sıfırlayacağız on günlüğüne ve mümkün olduğu kadar kıt kanaat doyacağız. Aç kalalım yok. Aç kalmak caiz değil. Ama mesela iki öğün yiyorduk Ramazan-ı Şerif'te. İki öğünü yine devam ettireceğiz. İftar şart, sahurda şart zaten ama on yiyorduk, on lokmaydı. Bunu sekize düşüreceğiz. Mümkünse altıya düşüreceğiz. Son günlerine doğru bunu beşe düşüreceğiz, dörde düşüreceğiz. Zararı yok, kilo verelim. Ramazan-ı Şerif'te hani kabirde yaşayacağımız gibi e, mümkün olduğu kadar yaşayacağız diyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Çünkü itikafın özü aziz kardeşlerim, sabır ve tahammül kabiliyetimizi geliştirmektir. Ne kadar sabrediyoruz, ne kadar tahammül ediyoruz. Her şeye sabrediyorum da e, sigaraya sabredemiyorum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Böyle bir şey olur mu ya? Asla ve kata. Camiden tuvalet ihtiyacı dışında, zorunlu olursa banyo ihtiyacı dışında asla çıkmayacağız. Böyle bir şey yok. Gerekiyorsa on günlük e, bisküvitimizi vesairemizi götüreceğiz. Gıda için de çıkmayacağız eğer biri getirmiyorsa. Tahammül edeceğiz. Telefonsuzluğa, e, zevksizliğe, haberlere bakmamaya. E, hem haber izleyeceksin, Yani Allah-u Teala'nın orada sana verdiği ahiret haberlerinden daha önemliymiş gibi şuradaki buradaki savaşı, zam haberlerini vesaire dinleyeceksin. E, hem de yok yok öyle değil. İtikaf ibadetinin özü nedir derse iki şeydir deriz. Bir, nefis terbiyesidir. Nefsimizi adam etmek için bir on günlük denemedir. İki, meleklerle arkadaşlığa alışmaktır. Melekten başka kimse yok camide, yapayalnızsın. Bu meleklerle arkadaşlığı bozan, nefis terbiyesini geciktiren her şey yanlış itikafta. Ve Allah'ın izniyle o on günlük itikafta kesinlikle bir yıl yetecek kadar bir ivme yükseltmesi yapacağız. Kulluğumuzda, imanımızda, ibadetimizde, heyecanımızda, dünyadan bağlantımızı kesmemizde. O öyle bir on gün olmalı ki tam şarj olmalıyız orada. Bir dahaki itikafa kadar bizi Allah'ın izniyle ayakta tutmalı. Bu nedenle kardeşlerim, e, itikafa giren kardeşlerimize çok önemli bir not tavsiye ediyorum. Biz itikafta neler yapacağız? E, Kur'an okuyacağız, kaza namazı dahil nafile namaz kılacağız, istiğfar edeceğiz, tövbe edeceğiz, zikirler yapacağız, camide vaaz varsa o vaazı dinleyeceğiz, teravih namazı kılacağız, cemaatle beş vakit namazı kılacağız. Ee, bol bol Kur'an tilavetimiz zaten olacak. Fakat kendimi sadece zikre adarsam on gün, üçüncü günden sonra böyle bir e, dilde yuvarlanan söze döner zikirler. Sadece Kur'an okuyacağım dersem o da biraz yorgunluk belirtisi. Sadece kaza namazı değil. Orada ibadetleri mümkün olduğu kadar çeşitli yapacağım ki ibadetten usanma riski görmeyeyim. Aksi takdirde o on gün dolar orada. Bir zararı yok. Ama ben bu sefer o büyük heyecanı düşük yakalarım orada. Bunun için mesela sabahları Kur'an saatimdir. Öğleye doğru zikir saatimdir. Öğleden sonra camideki mukabeleyi dinleyeceğim. E, ikindiye doğru kaza namazı kılacağım. İkindiden sonra zikir saatim olacak. Akşamla yatsı arasında abdestimi tazeledikten sonra evvabin namazı ve diğer kaza namazlarımı kılacağım. Gece teheccüd kılacağım. Böyle bir renkli planlama yapmak gerekiyor. Hedef ne? Büyük hedef ne? Allah ve melekler, başka kimse yok ortamına alışmak. İtikafta bunun provasını yaparsam inşallah mezarda pratiğini yaparım, nasip olur diye düşüneceğim. Çok değerli kardeşlerim, itikaf Ramazan'ın yirmi birinci günü başlayan akşam başlar. Mesela bugün yirminci günü diyelim. Akşam ezanı okundu mu yirmi bir başlıyor. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuzuncu günü, yani yarın bayram namazı olacak. O bayram namazı olacak, akşam otuzuncu günü biter. Bir akşam namazından öbür akşam namazına kadar yirmi dört saate bir gün diyoruz. Ramazan dokuz gün çekiyorsa dokuz gün itikafımız. otuz çekiyorsa on gün olacak itikafımız Allah'ın izniyle. on gündür bu. Tam sünneti on gündür. Bu on günü fırsat bulamayan beş günde yapabilir. E olur mu? Ya on gününki bin sevapsa seninki yedi yüz sevap olur. Olur. Hatta bir gün bile olur. Bir akşam namazını orada kılarım. Öbür akşam ezanını okununcaya kadar tam yirmi dört saati buldu mu itikaftır. Hatta bazı alimler bu o kadar kıymetli bir ibadettir ki bunu bir saatliğine bile yapsan yeter. Ondan da bir sevap kazanırsın buyuruyor. Ama elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, o muhteşem on güne vaat ettiği sevabı, yani bunu hiçbir şekilde karşılaştırma yapamayız. Peki acil olarak bir kenara yazayım, kalemimi alayım. Bunu unutma ha. Ey itikafa giren mu'tekif. Mu'tekif itikafa giren demek. Bu itikafta unutmayacağım. Bir, yüzde doksan düzeyinde Allah'ın izniyle Kadir Gecesi'ni yakalamış bir Müslüman olacaksın. Bitti. Bitti. Bir. Bak bu bir. İki. Yüzde yüze yakın itikaf sevabı Kadir Gecesi ecri yakalamak istiyorsam dilin o gün meleklerle beraber olacak. O on gün içinde yani. Dile dikkat edeceksin. Of puf da etmeyecek dilin. Yani bir on günlüğüne konuşma bilmiyor ol. Cami içinde oradaki cemaatle gıybet edersen, dedikodu konuşursan, dünyalık konuşursan erir, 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 erir gider o itikaf. Konuştuğun kadar. Bir kelimeyle cehennemi de bulabilir insan. Nauzu billahi teala. Aman dikkat. İkincisi bu. Üç, o kadar dua edeceksin ki aynı sözleri, bildiğin duaların aynılarını dua, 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 sanki bir yıllık duanı biriktirmişin gibi olacak. Bir dua bolluğu göreceksin orada. E ne diyeceğim? E duada ne der mümin? Kendisine, anasına, babasına, çocuklarına, eşine, ümmetine dualar eder, affını ister. on dakika sonra bir daha Ya Rabbi diye başlar, devam eder. Fatiha'yı dua olarak okur. Rabbena atina fid dünya, Rabbena ufirli. Ne biliyorsa duaları okur, salavat okur, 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 okur.
Bu üç. Dört. Günahın var veya yok, bildin bilmedin. Ya Rabbi beni affet. Yani tövbe. Zikir. Ne demek zikir? Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, salavat da dahil. Çokça zikir ve istiğfar. Ya Rabbi beni affet. Estağfurullah, estağfurullah. Seyyidül istiğfar duasını okuyorum. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi feğfir li zunubi fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Bunu okuyorum. Sabah beş defa, akşam beş defa, öğlen beş defa okuyorum, okuyorum, okuyorum. Doyasıya Kur'an okuyorum. On günde mükemmel bir hatim indiriyorum. Sonra son gün olunca da hatim duası yapıyorum. Çıkmadan önce mesela onuncu gününün e, ikindi namazından sonrasını güzel bir abdest alıp namazdan sonra iki saat kadar iftara vakit var. O iki saatte ellerimi açıyorum. Köşeye çekiliyorum. Millet beni görmüyor, ben milleti görmüyorum. Orada gözlerimi kapattım, açtım, hiç önemli değil. Hayatımın buluğ çağı gününden başlıyorum. O güne geldim ve o günde sanki mezara girecekmişim gibi güzel bir muhasebesini yapıp, Ya Rabbi namazlarım, onları affet Ya Rabbi, çocuklarım Ya Rabbi, hanımım, kocam Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diyorum. Ağlıyorum, bırakıyorum, bir daha ağlıyorum, bırakıyorum, bir daha, bir daha, bir daha. Ya Rabbi ümmetim, Ya Rabbi malım, Ya Rabbi helal, Ya Rabbi cennet, Ya Rabbi şefaat, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. E bunları dedim. E, bitti dua on dakikada. Eyvah, sen duayı marşa basmak zannetmişsin. Yanıldın sen. Dua on defa olur, yirmi defa olur, iki yüz seksen defa olur, dört yüz yetmiş beş defa olur, on bin yedi yüz defa olur. Duanın sonu yok ya. Günahları her gün işliyorsun da duayı niye bir defa yapıyorsun? Ağzından çıkan galiz ifadeler, meleklerin yazdığı şeyler dakikada bir oluyor da duayı niye sabahleyin yapmıştık diyorsun? Hayır hayır. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar duasını on beş senedir namaz kılıyorsun. Her gün beş defa, her tahiyyattan sonra selam vereceğin zaman <laughs> okuyorsun. Kaç bin defa bunu okudun. Çok okuduk diyor musun? Fatiha duadır. Çok okuduk diyor musun? Ya Ben bir dua bilmiyorum. Yalan, yemin olsun yalan senin sözün. Allah'a yapılacak en büyük dua Fatiha suresidir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, biliyorsun onu. Allah'tan kork. Sen dua bilmiyorum ne demek? Duanın dili yok. Türkçe, Kürtçe, İngilizce, Japonca, Çince, nece biliyorsan. Dua duadır. Fatiha'yı ana diliyle okuyacaksın. Sonra onuncu gün akşam ezanını kıldın, ezan okundu, namazı kıldın, eve gittin. Seni nasıl karşılaması gerekiyor eşinin biliyor musun? Ya da eşin itikaftaydı, sen onu nasıl karşılayacaksın? Ey Kadir Gecesi yaşamış eşim, selamun aleyküm. Sen Kadir Gecesi yaşadın. seksen küsür sene ibadetle geçirmiş birisi gibisin sen. Ne mutlu sana. Ben zannetmiyorum ben o noktaya gelirim. Sen girme itikafa. Allah'tan umudu zayıf olan itikafa girmesin. Sen itikafa girme. Benim Rabbim, ben ne olursam olayım, tövbe edersem beni affeder, ibadet edersem yapar diye Allah'a güvenen itikafa girsin. Gençler girsin mi? Elbette girsinler. İhtiyarlar da girsin. Sağlık sorunu olan birisi, e, milletin başına dert olmasın orada. O evinde itikaf etsin. Hanım kardeşlerimiz küçük çocukları varsa itikafa girmesinler. Aklı başında çocukları var. Eşi de sağlığı, sıhhati yerinde birisi ise on gün beni yok kabul edin desin, girsin. Tuvalet ihtiyacımız, çok acil gerekirse banyo ihtiyacımız dışında çamaşır ütülemek falan numaraları yok. Ütü mütü yok. Kefen ütülü mü olacak sanki? Çamurlu içinde bir kefen. Öyle bir kefen giymiş gibi giyeceksin. Lüks ve abartılı yemek yemek yok. Cep telefonu yok. Ne var? Allah, Kur'an, salavat, zikir, tesbihat, istiğfar, vaaz dinlemek, namaz kılmak, kaza kılmak, gelecek planı yapmak. Bunlar itikaf. Hepimize hem Ramazan yüzlerce binlerce kere mübarek olsun, hem de itikaf tutan kardeşlerimiz mübarek bir iş yaptılar. Onlara itikafları mübarek olsun. Bizi de dualarından unutmasınlar. Allah onlardan razı olsun. Amellerini kabul buyursun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.